Türkiye iki bin on Dünya MotoGP Şampiyonası'na hazırlanan Toprak Razgatlıoğlu Alanya Belediye Binası arkasında antrenman yapıyor. Üç farklı motosikletli hünerlerini sergileyen Toprak, babasını aratmayan hareketleriyle herkesi şaşırttı. İzleyenler de alkışlarla Toprak'a destek verdi. Toprak tek teker üzerinde sergilediği hareketlerle tek teker Toprak dedirtti izleyenlere. Toprak son olarak iki yüz elli C C motorda lastik yakma hareketiyle alkış aldı. Toprak Razgatlıoğlu babasını örnek alarak başladığı meslekte hedefinin Kenan Sofuoğlu gibi pistlerde boy göstermek olduğunu söyledi.
Hedefim Kenan Sofuoğlu gibi olmak.
Pistlerde yarışmış.
Pistlerde yarışıp şampiyon olmak. Ee, Showman'de de babam gibi olmak. Büyüyünce inşallah babam gibi olacağım. MotoGP'ye gireceğim. MotoGP'nin yüz yirmi beş grubunda yarışacağım.
Baba Razgatlıoğlu ise şampiyon öncesi oğlu ve şampiyona ile ilgili düşüncelerini aktardı.
Tabii kendim şov alanında oldukça iyi yerdeyim Türkiye'de. Biliyorsunuz bu da bir genet, genlerden dolayı çocukta çocuğa bulaştı. Çocuk Allah'ın izniyle benden daha iyi yapıyor bile diyebilirim şu an. Aldı başını gidiyor. Bundan sonra çok daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Tabii önemli, en çok istediğimiz şey pistlerde yarışmak. Bir Kenan Sofuoğlu gibi olmak. Hedefimiz orada ve Allah'ın izniyle çok güzel de kabiliyet ve başarı var. Olacağına inanıyoruz, olacak da.
Toprak son olarak ekranlarda kendini izleyenlere uyarılarda bulundu.
Ee, motosiklet sürerken herkes benim gibi denemesin. Denerse kask, elbiselerini giysinler ve kurallara uysunlar.